One
Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim şimdi buradaki görevlerimiz bitti. Silahları sırtladık. Bir sürü silah aldık. Tamam mı? Artık artık daha korkusuzuz.
Hey, hold on.
Artık öyle aman zombi geldi, aman şu geldi gibi korkularımız kalmadı. Şimdi gideceğiz. O adam benim kardeşim, can yoldaşım görevini yapacağız. Ya da şu görevi yapabiliriz. Ama şurayı da yok etmek istiyorum. Neyse önce bir gidelim bakalım. Şu adam benim kardeşim görevini yapalım. Bakalım o görevde ne varmış. Bak bak buraya yığıp yığıp yakıyorlar abi. Yığıp yığıp yakıyorlar. Hızlı bir şekilde bu adam benim kardeşim görevine gidiyoruz. Belki Tucker'a bir şeyler verip e, o diğer kamptaki level'ımızı da arttırıp motorumuza ekstra bir şeyler ekleyebiliriz. Öyle bir hedefim var işin gerçeği. O adam benim kardeşim, benim can yoldaşım. Rararay ray, rararay ray. Görevine gidiyoruz. O adam benim kardeşim, sekiz köşe kasketiyle. O adam benim kardeşim. Boozer kardeşim geliyorum. Sivas'ın iki yiğit delikanlısı. Boozer'la Deacon. Ne oluyor lan orada bir şey oluyor orada. Ne o? Onarım. Allah Allah. Niye böyle bir şey çıktı ki şimdi? Aa, o ne lan? Lan ne oluyor? O öyle olmaz kardeş. Motorum nerede la benim? Sizin yapacağınız işi... Güzel güzel gidiyorduk kardeş. Niye yaptınız bunu? Oo, sıfır.
Let's see.
Bütün hurdam gitti kardeş. Çok güzel.
Good.
Senin oğlum. Bir tane adamın ya bize verdiği zarara bak ya. elli kişi olsa bu kadar zarar veremezler daha. Dur bakayım şunlarda hurda var mı? Hurdam bitti lan. Canımın gitmesi de cabası. Kardeş. Bunlarda da hurda yok. Çok güzel. Oğlum nasıl tilt oldum şu an var ya. Bu ne böyle ya? Tüm tadım kaçtı ya. Şunda hurda var mıdır acaba?
Ada Tucker to Deacon Saint John, come in. Deke, you out there?
Ablacım daha yeni çıktık kamptan ya.
Hey, Tuck, uh, you got a job for me? Okay, I'll swing by. Deacon out.
Ay yeni görev var. Kampta yeni görev var. Daha yeni yeni geldik la. Kampta yeni görev var. Neyse. Şuradan biraz hurda bulayım.
Deacon Saint John, this is Ada Tucker. Alkai wanted me to tell you that the camp is thankful for all the runs you've been doing. We need all the help we can get.
Şu medkit yapma şeyin kitini öğrensek çok güzel olmaz mı? Heh burada. Ulan hiç hurda ihtiyacımız olmuyor daha. Bak bu şey yüzünden, olay yüzünden hurda ihtiyacımız oldu değil mi? Dur bakalım ne diyecek bize kamp görevi. Bunun da merceği böyleymiş. Bu otuz altı kurşunu var. yirmi değil otuz altı kurşun. Daha iyi. Demek ki kurşun kapasitemiz bu sayede artmış gibi bir şey oldu. Tam kurt sesi. Kurt sesi, kurt. Kurt inmiş havalara, kurt inmiş. Şimdi biz burada benzin almaya duracağız. Yine birileri bize saldıracak.
Raiders. Damn it. I should have been watching for them.
Gelin lan. Neredesiniz? Nerede lan? Lan kaç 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 kaç.
Incoming! Son of a bitch!
Yat lan yere. Oh, oh. Kel kafandan vurdum seni dostum. İyi, motoruma zarar vermediler. Ha, şunun, şunun bagajında bir şey var. Dur bakayım ne varmış onun bagajında. Hemen madem durduk bakalım. Pek de bir şey değil.
Oh, here we go. That's it.
Tamam, benzinimizi doldurduk. Şunu atalım. Bakalım dükkanda hurda niyetini alacağımız bir şeyler var mı? Benzin şeyi var mı? Şunun, onlar var bende. Dur bakayım onu arttırabiliyor muyuz? Hayır, arttıramıyoruz. Şu arkada bir şeyler vardı. Hurda murda var mı? Bir bakalım. Ha, kurşun varmış. Alayım. Güzel. üç tane tabanca mermisi. Çok bir şey değil. Ha, dezenfektan alalım.
Şu ne? Alayım. O hurdayı da aldık. İyi oldu. Hurdası varmış burada. Tamam. Burada alınacak pek bir şey yok. Ama arka tarafında bayağı şey var buranın. Bir arka tarafına bakalım bakalım ne varmış. Şu tenekeyi al. Kardeş tenekeyi al, tenekeyi. Ha. Bu işimize yaramaz. Şuraya bakalım. Kalas var. Bir sürü benzin bidonu var burada. Hmm. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Buralarda ne varmış? Burada bir şeyler olması lazım. Ha. Şunu bir açalım. Ah be, ondan var abi.
Yeah, always.
Son olarak şuna da bakalım ve gidelim. Heh. Çok güzel medkit varmış ama işimize yaramaz. Bu adam benim kardeşim. Bu adam benim kardeşim. Abi helikopter. Yetişebilir miyiz o helikoptere? Abi helikopter geçiyor. Diğerleri bunu görmüyorum ya bu helikopterleri. İlginç. Burada bakınıyorum burada. Neyse gidelim. O adam benim kardeşim görevine gidiyoruz hızla. Bir dakika, şurada bir şey varmış. Ne o? Aa.
Out here, there ain't nothing but murdering drifters and raiders.
Kardeşlerim iyi misiniz kardeşlerim?
Help! Help! I got this. Hang on. You're gonna die out here. I know of a camp where it's safe.
Ya yine aynı adamı kurtardık biz.
Where? I'll go! I'll go!
Ee, Hot Spring'e gidin çünkü oradaki level arttırırsak üçüncü level silahlar alırız.
Go toward Three-Fingered Jack, find the Salome Hot Springs, talk to Alkai Turner. He'll help you out.
Thank you so much! I thought I was gonna die in there!
Ne güzel koşuyor.
Yeah, let him know it was Deacon Saint John. They know me. Now just keep running, stay off the roads.
Oğlum bir tane daha adam olması lazımdı burada. Yok mu? Yok. Okey. Kafadan ne yedirdik ama. <laughs> Şundan alacak bir şey var mı? Yok. Ya bu oyunun sağındaki solundaki görevler bitmiyor abi ya. Tünelden de kaçıncı geçişimiz oldu ya bu?
Yalnız şu, şu tünelin görüntüsü benim hoşuma gidiyor abi. Farklı bir atmosfer, hava katıyor oyuna. Güzel yani. Şurada bir benzin olacaktı. Bak bu tesis de çalışıyor hala. Ne benzin koymuşuz abi? Kaç saattir çalışıyor?
Fuel, yes. <laughs> Good.
Ya şu depoyu gü-, büyütsek iyi olur aslında ha. Habire benzin koymak da can sıkıyor. Şöyle yüzde ellilik bir büyüme falan olsa. Ops. Vurmayalım. Motosiklete sahip çıkalım. Vurmayalım motosikleti. O neydi lan? Kurt, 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 kurt. Kaç, kaç, kaç kurt var. Evet.
So, you wanna learn how to hunt? That what I'm hearing?
I know how to shoot a gun.
It's a rifle, not a gun.
I was in the tenth Mountain, Cope. Don't give me any Marine Corps bullshit.
Killing a buck's a little different than killing a man. Or a freak. Best way to hunt an animal is to track it. You gotta focus and see what nature's trying to tell you. If you look hard enough, you'll see the signs.
Bakayım abi. Aa, çimen. Yemlik mi lan bu? Evet. Ne yapıyorsun sonra? Bunu niye kullanamıyoruz abi? Gel benimle. Sana avcılık nasıl yapılır göstereyim kardeşim. Böyle taklatacaksın avcılık yaparken.
Well, okay then. Look hard.
Burada boku var. Görüyor musun? Bak bok.
See this pile of deer scat? It's fresh.
Taze geyik boku.
Yeah, I see it.
Gel.
They lead this way.
Yeah, I can see that.
Well, come on then.
Bak oradalar.
Quick, there's your buck.
<sighs> I see him.
Now here, use my rifle. If you were in the tenth Mountain, you know how to use a scope.
Alayım kardeş tüfeğini. Ver tüfeğini kardeş.
Yeah, Cope, I know how to use a scope.
Easy, easy.
I got this.
You got him. Nice shot.
Oh, God damn it, it wasn't a kill shot. He got away.
No, no, that's okay. You wounded him. He'll bleed out soon enough. You just gotta track him.
<sighs> Okay.
See the blood spots? Look close.
Yeah, I see him.
Ya bu oyunun başında olsaydı bu görev daha iyi olurdu.
Follow him.
Oyunun sonuna geldik.
On it.
He'll be slowing down about now. Losing too much blood. We should be coming across his carcass any time now. Okay. You know how to gut an animal?
Ha buradaymış ya lan.
Yeah, look. Cope, Boozer and I have been hunting before. He used to <sighs> go elk hunting with his old man, and yeah, he, uh, he showed me how to gut a deer.
Şimdi bu eti aldık, geyik etini. Ne yapacağız kardeş bu geyik etini? Ve bende bir sürü geyik eti var.
Well, let's just say, no disrespect to Boozer, but you got a lot to learn. You're wasting a lot of meat there. Overall, not bad for a beginner.
Yeah, thanks.
Çok lüzumsuz bir görev değil miydi bu?
Now, I'll take back that rifle.
Here, thanks.
Like I said, Deke, we can always use more venison at the camp. Still got some folks trying to heal up from that Ripper attack.
Okay, Cope. Yeah, I'll see if I can remember that.
He, biz sadece eti satıyoruz.
Just a sec.
Eti kullanamıyoruz. Tamam.
Gotta open the gate.
Hey, been seeing you around more.
Ne haber kanka?
What's up, Manny?
Yakıt dolduralım bir.
Yeah, it is hard to find fuel out there.
Aha, alınacak yeni bir şey var.
Oh, yeah, that's a good piece. Good choice, man. Good choice. Should have more stuff later. See you around, D.
I was working at the Farewell Elementary School the
What do you need?
Damon.
day everyone got sick and died. You can imagine, right? I mean, I was teaching letters to a bunch of snot-nosed first graders.
Nice.
All of a sudden, the teacher let loose in here.
Now that's what I'm talking about.
This kid comes in late.
Anything else I can get for you?
He didn't look right.
All right.
Sort of out of it. Thanks.
Kulakları burada satabilirim. Ya da mutfağa yiyecek satabilirim.
Next thing I know, he's biting the kid next
Bak. Hepsini toplu sat diyorum buraya.
to another.
That's all I got for now.
Hepsini sat.
I got help. We got the kids to the nurse, but it only got worse.
Bu bayağı güven verdi. İş, mevcut iş yok diyor.
I swear within half hour,
Abi bir, bir kampın işlerini bitirelim, sonra
What's up?
last
Just looking.
diğer kampa gidelim ya.
the kids were snapping at each other.
Dur. Kulak, kulak alan hangisiydi?
Within an hour,
Aa buydu.
Oh, hey.
the whole school was infected.
Hey, how's the camper's life?
Hell,
Yepers.
Çok bir şey elde edemedik.
All right then.
Olsun.
Hey.
See ya.
nine one one wasn't even picking up by then. I did the only thing I could.
You know.
Aç kapıyı kardeşim, ben çıkacağım gideceğim buralardan ya.
How's it going, Booze Man?
Fine, goddammit. Hey, Deke, we're getting low on supplies. Could use some more meat if you get a chance.
Oh, shit. Okay. Uh, guess it's been a while since we did any hunting. I'll see if I can scare up some meat while I'm out.
You, uh, you remember what you're doing?
<sighs> Yeah, I had Cope give me a few pointers, believe it or not.
Ne etmiş kardeş ya?
Oh, shit, I don't believe it. Thanks, Deke.
See you, Booze Man. All right, now I just gotta find some meat.
Burada hurdamızı arttıralım.
Uh, deer, bear, wolf, uh, fuck, don't matter to me.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free.
Oh, hell no. <laughs> I'm not gonna listen to this bullshit.
Ya bu radyoyu kapayamıyor muyuz kardeş? Bir adam yayın yapıyor. Evet. Hurda sayımızı ona çıkardık. Yeterli. Şimdi görevimiz ne? Şurayı halletmek. Hatırlıyorum görevi. Bir de şu var. O benim kardeşim et stoğu. He, bunu yapalım ilk. Şuraya da bir gidelim. O ne lan?
Oh, wolf. Got it. Down. Here it is.
Abi bu nedir kardeş ya? Ya bu kurtlardan nefret ediyorum ha. Ya sen bela mısın da başıma? Bela mısın da başıma? Bela mısın da? Heh. Biraz kurt eti.
Okay, now just gotta carve it up. Fresh meat.
Güzel. Şuradan bir de şunu yenileyelim. Güzel. Motoruma zarar gelmedi değil mi? Yok, gelmemiş. Görev yerimize daha varmadık mı ya? Ben görev yerimize vardık da onu avladık diye düşünüyordum. Al, öyle olmamış. Buralar da çok güzel ya. Bakar mısın?
Yürü git lan. Burada ne gibi bir görevimiz olabilir acaba?
Someone needs help.
Help me! Help! Please! God, please help me! I'm trapped! Help me, please! Please! I'm trapped in here! Please take me! Help! Please! Help me!
İyi misin kardeşim?
Hold on, hold on, I'm coming. You're gonna die out here. I know of a camp where it's safe.
Where? Where? I'll go! I'll go!
Spring, Spring'e git. Dur. Couplant biraz daha fazla bir şey veriyor gibi ama. Spring'e git kardeş sen.
Go toward Three Finger Jack, find the Salome Hot Springs, talk to Alkai Turner.
Oradan silah alıyoruz ya.
He'll help you out.
Thank you so much! I thought I was gonna die in there!
Tell him it was Deacon. They'll know. Now just keep running, stay off the road.
Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda diğer görevi yapacağım. Görevleri böyle pıt pıt yapa yapa gidiyoruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.